Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beşte arabaya bineceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beşte araba
Yanlış duymadınız. G T A beşte arabaya bineceğiz. G T A beşte arabaya bineceğiz. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce aşağı, aşağı taraftan kanalıma, kanalıma, kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki o zaman akşam lafı daha fazla uzatmadan videomuza, bu maceralı ve bu müthiş videomuza başlayalım. Evet akşam bakın akşam videoyu ilerleyen sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlarım. Hadi bakalım akşam zaman geçmeden videomuza başlayalım. Bu macera. Bakın şu an görüyorsunuz. Arabaya bineceğiz. Önce adamları oynayacağız, sonra arabanın sonra arabaya bineceğiz. Sonra, sonra arabaya bineceğiz. Evet.
Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt!
Ben G T A beşi kesin güncelleme geldi. En yakın zamanda güncelleme geldiğinde size haber vereceğim.
Go! Shut up! Shut the fuck up! Hands right back. Come on, Mister. Give me everything you want. Don't even think about it.
Şöyle bakın şöyle. Bakın genç çok güzel ya.
Sit tight! I'll handle the plastic! Don't blow yourself up! Listen up! In the back! Come on! He's gonna kill us in here! Hurry! Leave us alone! We didn't do shit to you! All set! Phone it in! I'm making the call. Uh, you can do this? Huh? <laughs> Show me the money! Slow and steady, T. Slow and steady.
Bakın akşam çok güzel. Çok güzel bakın. Çok güzel. Çok güzel akşam bakın akşam. Arkadaşlarım. Arkadaşlar bir de öyle saçma sapan yorum atıyorsunuz ki insanlar haram zıkkım ediyorsunuz. Bir de videoları beğenmemezlik yapmayın. Söverim bak, öldürürüm aslında. Beğenin la videoları.
There's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
Zaten sinir oluyorum size. Beğenin la videoları. Beğenmemezlik yapmayın akşam.
What's the holdup?
Şu çıkmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izlemeyi sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
I saw your face, I'll remember you.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Get a thousand things every day. How about you make sure this is one of them?
Bu bu videoya bu videoya akşam artı on bin like video, muhteşem bir like patlaması gelirse bu videoya, bu videonun ikinci serisini çekeceğim akşam. Bu videonun ikinci serisini bakın gelecek akşam. Akşam geçeceğim. Evet. Evet, vurdum işte.
You didn't have to do that! Now get going! There'll be time for grieving later!
Evet akşam, evet akşam.
Yeah, you got that right.
Evet akşam. Bakın çok iyi, çok iyi gerçekten. Oynuyoruz güzel.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Çok güzel, çok çok güzel. Evet, şu an görüyorsunuz ve şimdi arabaya bineceğiz. Hazır olun. Ve arkadaşlar video devam edecektir. Ve videomuza başlayalım.
Oh, fuck, you hear that? Siren. Fuck the cops! T, hit the shutter switch. What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this. It never is. Come on, go! What the fuck is this? You entitled piece of shit!
İki kişi öldürdüğümüz oluyor. Bakın şimdi iki kişi öldürdüm.
I ain't got time for this shit!
Şöyle
You entitled piece of shit!
şöyle şöyle.
I ain't got time for this shit!
Tamam, şimdi koşuyoruz. Easy. Abi öldüm ya. Arkadaşım o araba bölümüne girim. Şimdi geleceğim akşam.
Şimdi akşam geldik ve şimdi bakın. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın bakın. Bakın abi. Yüzde yüz gerçek. Bakın abi bakın bakın bakın. Bakın burada bir yerde de bakın. Bakın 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 bakın. Arabaya bindim demedim mi? Bakın arabaya bindim demedim abi. Bakın bakın dedim işte. Bakın bakın dedim işte. Arabaya bindim dedim işte. Ben böyle arabaya bindim. Arkadaşlar bakın. Arabaya bindi, arabaya bindim. Ben arabaya bindim. Gördünüz abi, arabaya bindim abi, arabaya bindim. Arabaya bindim. Arabaya bindim. Bakın bakın arabaya bindim bakın. Abi şimdi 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 YouTube şeylerini de yap. YouTube şeyi de yaptım arkadaşlar. Çünkü siz bakın arkadaşlar daha iyi görün diye arkadaşlar. Şimdi çarp. Hey. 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 Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz ve bakın. Videoya like Arabaya bineceğiz. Yanlış duymadınız. G T A beş arabaya bineceğiz. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce aşağı, aşağı taraftan kanalıma, kanalıma, kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki o zaman akşam lafı daha fazla uzatmadan videomuza bu maceralı ve bu müthiş videomuza başlayalım. Evet.